Hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzun konusu geçmişte yaşamak. Hepimiz e, ama hepimiz geçmişte birçok şey yaşadık. Güldük, ağladık, ağlattık, kandırıldık, pişmanlıklar yaşadık. Keşkelerimiz oldu, heveslerimiz kursağımızda kaldı. Yakınlarımızı kaybettik, cenazelere katıldık. Geçmişteki acıları sürekli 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 hatırlayıp bugünümüze getirmek hem yaşam kalitemizi düşürür, hem e, sağlıklı, e, başarılı ilerleyişimizin önüne geçer, hem de bizi sürekli bir bunalım halinde tutar, sürekli bir depresif halinde tutar. E, Buna biz zararlı depresyon diyoruz. Yani geçmişi ne yapalım? Tamamen mi unutalım? Tamamen yok mu sayalım? Hayır, öyle değil. Elbette geçmiş hatırlayacağız. Pişmanlıklarımızdan ders çıkaracağız. Hatalarımızdan ders çıkaracağız. Orada şöyle değil de böyle davransaydım dediğimiz konular olacak. Onlardan ders çıkartacağız. Bunu zararlı depresyona değil, faydalı bir depresyon haline getireceğiz. Günahlarımız varsa tövbe edeceğiz. Hatalarımız varsa telafi edeceğiz. Bir yılan deliğinden iki, üç kez, dört kez, beş kez ısırılmayacağız. Hatalarımızdan ders çıkartacağız ve bu manada geçmiş bizim için elbette önemli. Geçmiş tecrübeler yumağı bizim için çok önemli. Fakat burada kastettiğimiz geçmişin acılarını, geçmişin bunalımlarını, yaşanmışlıklarını, kötü yaşanmışlıklarını getirip getirip önümüze koyup işte ben yapamam, ben bunaldım, ben stresteyim, ben depresyondayım diyerek kendi kendimizi mahvetme durumu. Bunun önüne geçeceğiz. Hatamız varsa tövbe edeceğiz, yanlışımız varsa telafi edeceğiz. Bilmediğimiz bir şeyden dolayı bir mağduriyet yaşayıp yaşattıysak bunun önüne geçeceğiz. Son sözümüz şu ki Müslüman acılarından, sıkıntılarından, günahlarından, e, varlık veya yokluk anlamında yaşadıklarından bir bunalım, bir depresif hal yaşamak yerine tecrübe çıkartacak, ders çıkartacak, geçmişin birikimiyle geleceğe sağlam yürüyecek. Onun için Müslüman anı yaşayacak. Anı yaşamaktan kastımız kafana göre yaşa, hiç günah işle değil. Anı yaşamaktan kastımız geçmişi değiştirme şansımız yok. Geleceğe de ulaşıp ulaşmayacağımıza dair garantimiz yok. Geçmişten ders alıp bu anı verimlice, doluca yaşayabilmek. Bunu kastediyoruz. Allah'a emanet olun.